Üçü kalmış. Ezgi, Berk, Turan, Oğuzhan. Yan tarafın balkonundaki muhabbeti duyabiliyorum. Bu üçü sohbet ediyorlar ama dünyanın en boş sohbetleri. Bana şu kadar takipçi geldi, sana kaç takipçi geldi? <laughs> Ben buna like attım, sen etiketledin de falan. Dünyanın en aptalca şeylerini konuşuyorlar. İçeceğimi aldım. Elimde dolanıyorum odanın içinde. Böyle. Balkona çıktım, dışarı bakıyorum. Mis Antalya havası kokluyorum. Bunlar konuşmaya devam ediyor. O plakanın oradan kafamı böyle çıkarttım. Yan balkona. Turan'ın arkası bana dönük. Ezgi direkt beni görüyor. Berk direkt beni görüyor. Ama Berk o sırada telefonuyla ilgileniyor konuşurken. Ezgi bende. Turan'ın arkası dönük. Turan yine bir şeyler anlatıyor. Ezgi şöyle oldu bak. Heh, korktu falan. Turan anlatacağı şeyi o kadar şehvetli anlatıyor ki. Böyle dedi sadece Ezgi'ye. Ne oldu ya? Baktığı yere bir baktım, neden korktun diye dön bak. Ona da bakmıyor. O kadar iştahla anlatıyor ki direkt şöyle yaptı bak. Ezgi böyle zıpladı, pikledi. Ne oldu ya? Niye korktun ya? Neyse sonra dedim ki karıya dedi. Böyle başladı anlatmaya falan filan. Anlatıyor anlatıyor. Berk de kafayı kaldırdı telefondan. Berk kaldır kaldırmaz beni gördü ve şöyle oldu. Yaptı. Bu tabii. Ya ne oldu ya? Neden korktun ya? Neyse sonra anlatmaya devam ediyor. Ben dedim ki herhalde bu anladı benim orada olduğumu. Bu ikisinin korkmasını da çok sallamadı. Anlatmaya devam ediyor. Yani çünkü iki tane keko önünde onun arkasına bakıp yapıyorlar. Bu da devam ediyor. Oğlum neden korktun ya? Neyse abi sonra dedim ki ben altmış dokuzu bilmiyorum. Bir hikaye anlatıyor. En sonunda böyle oldu. Böyle oldu, böyle oldu. Sonra böyle dedim ya. <laughs> Yaptım. Ananı avradını. Öyle bir korkma yok. Turan Oğuzhan panik atak bir arkadaşımız. Enteresan bir çocuk. Çok korktum abi. Deliler gibi korktum abi. Ulan dedim senin bu dedim yaşadığın şey korku mu? Gerçek korkuyu bana soracaksın. Dedim ki Ezgi'nin şu. yüzde yirmi beş korkudur. Berk'in yüzde on beş, yüzde yirmi. Senin korkman yüzde yetmiş korkudur. Ben sana anlatayım yüzde yüz korku nasıl olur. Denize girdik. Üç tane at. Halil abi var. Benim kliplerde sürekli manitalarımı çalan abimizdir. Halil Taşdemir. Çiğ köfteci. Kliplerimizi bilenler bilir. Bir de Serhat Turhan diye bir arkadaşımız var. Üçümüz iyi arkadaşız. Denize girdik. Serhat Turhan'ın da enteresan her böyle kıllı. Denizin içine elini sokuyor. Yukarıda böyle yosunlu. Yosunlu orası, oraya yüzmeyelim falan dersin yani. Tanımasan dersin. Biz tanıyoruz. Bunun bacaklar falanlar suda orta dünya büyücüsü gibi duruyor böyle. Halil abi kenarda yazık Antepli, o da böyle küçük küçük oynuyor böyle. Ben de yüzüyorum salak salak. Dalıyorum, çıkıyorum. İşte ben de eğlenmiyoruz. Su sıçratamıyoruz. Çünkü otuz yaşımıza gelmişiz yani. Ben de dedim ki dalayım. Suyun dibinden Serhat'ın bacaklarının oradan kıllara çarpmadan gideyim. Arkadan çıkayım, pupi yapayım dedim. Dedim daldım. Serhat da güneş gelmiyor, kılları açıyor falan. Serhat Turan'ın arkasına geçtiğim esnada ben de görmedim. O da arkasını dönmüş. Yükseldim, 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 yükseldim. Diz kapağı, taşak, bacak, göbek. Baa yaptım çıktım. Böyle yaptı Serhat bana bak. Korkmadı. Kıyım seni dedim, suyu da fışkırttım. Ulan korkutacaktım. Halil abiyi korkutmayı deneyeyim dedim. Halil abiye doğru yüzüyorum. Halil abi bağırıyor. Ee, gördük gördük korkmadık ulan falan filan. Ben çıktım denizden, kurulandım falan. Halil abi kurulandı. Akşamüstü artık. Deniz çarşaf gibi, her şey çok güzel. Denize girince de acıkıyorsun doğal olarak bir efor sarf ettiğin için. Balık evine mi gitsek? Babalama et yiyelim falan. Anlatıyorum anlatıyorum. Halil abi dedi ki Serhat nerede? Moruk dönüp denize bir baktım. Serhat hala oraya bakıyor. <laughs> Herifi korkudan ruhu çıktı. Yok Olmuş. Ölmüş. Yani gerçek korku hı hı ha falan yapmak değilmiş. Gerçek korku şuymuş. Bö. Herifi çıkarttık bayağı sudan böyle. Halil abiyle ben bacaklarından tutuyorum. Kıllar yapıştı suratıma, böyle şap şap çarpıyor suratıma. Halil abi sırtından tutmuş herif, böyle otel odasına götürdük. Ulan ne biçimdi ya Serhat ya. Bana çocukken bir şey gözüktü. Nevşehir'deyiz. Babamız doğuda tabii. Nevşehir'de aileler kalıyor. Yan yana dizilmiş tanklar, tankların arasında oynayan çocuklarız. Kaplumbağa görüyoruz, taş atıyoruz falan. Nasıl bir şey olmaz diye. Oluyormuş bu arada yani, yapmayın ne olursunuz, çok kötü. Çocuk tabii. Kendimizce oyunlar oynuyoruz. Orman var. Askeri bölge olduğu için biliyorsunuz yeşildir. Ağaçların arasında koşuyoruz diye bir gölge geçti. Ananı cin herhalde. Cin denmez. Üç harfli. C, I, N. Üç harfli. <laughs> Oğlum baya böyle gölge geçti. Arkada park etmeye çalışan arabanın farının oluşturduğu ışığın önünde bir gölge ve şu. Dedik bu cin. Dua biliyor musun? Biliyor musun? Biliyor musun? Bilmiyorum. Allah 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 Allah. Nasıl sevmek bir tek onu biliyoruz. <laughs> Yani bizim dönemler. Sarılıp birbirimize ağlayacağız. Yanımızda da adını hatırlamıyorum bir çocuk vardı. Kusuruma bakmasın, Nevşehir'den yıllar yıllar önce. Dedik, beni dürttüler. Beni sırtımdan çektiler. Attı kendini ananı dedim bir şey oluyor. Bizi, bir şey olacak bize. Eve bismillah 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 yere koştuk. Evde benim annemin verdiği tepki şu. Gerizekalı çocuğum. Işık oyunudur, bir şeydir falandır filandır. Besmelenizi çektiniz mi evladım? Çektik anne. Tamam yeter, bu sizi koruyacaktır. Allah sizi korur evladım dedi. Normal bir annenin vereceği tepkiyi annem verdi. Allah razı olsun anneciğim. Ama o yanımda sırtımı dürtüklediler diyen kekonun anası tam bir psikopat çıktı. Elinde böyle ufak şeyler. Leblebi gibi bir şey var böyle beyaz. Asıyorlar böyle duvarlara. O kötü ruhlardan bir şeylerden koruyormuş seni mi? Bir şeymiş yani. Şimdi özür dilerim bilenler yazsın. Tam bilmiyorum. Böyle asarlar evlere onları. Böyle geldi kadın. Ben dedi bunun çözümünü biliyorum. Bunları dedi kıracağız ateşte dedi. Bir kurşun dökeceğiz üstüne, şu duaları okuyacağız, bu çocukları kurtaracağız dedi. Kurtaracağız mı? Tabii bunu söyleyen kadının kocasının rütbesi benim annemin kocasının rütbesinden yüksek olduğu için annem dedi sen ne saçmalıyorsun gerizekalı mı deyip kovamadı kadını. <laughs> Ay öyle mi dedi Nalan Hanım? Peki bir dakika, benim çocuğun adını hatırlamayıp annesinin adını hatırlıyor olmam. Ne? Wow. Ben bunları yakacağım dedi bu kötü büyülerden dedi. Işıkların tamamını kapattı kadın. Evde bir tane kırmızı yatak odası lambası var. Evin her yeri kırmızı ışık. Okuyor böyle. Aa bir şeyler bir şeyler. Diyor bana, diyorum ya ne oluyor? Koyayım alt üstü bir gölge gördük. Bunu bu kadar büyütmese miydik? Çünkü çocuğun sırtına bir şey değmedi. Ben onu biliyorum. Değil mi? Sevmiyordu da bizi çocuğu ya. Kadın böyle tıs tıs bir şeyler atıyor üstüme. Duman üflüyor, bir şey yapıyor. Kafamın üstüne örtü serdiler. Kurşun döküyorlar, roket döküyorlar. Asker karısı tabii. <laughs> Altıma sıçtım altıma. Bunlar gitti mi? Babam doğuda. Bir tek anam var yazık yanımda. Bir de kim vardı ya? Tuğrul kardeşim. O da bebek. Bebek yani. Gebereceğim korkudan, saat olmuş üç. Benim gözler böyle. Bir de bazı insanlar korkunca nedense çok saçma geliyor bana. Yorganın altına saklanır ya. <laughs> Ben yapamıyorum onu mesela. Ben şöyleyim bak. Bakacağım, bakacağım, bakacağım. Görmem lazım yani. Öyledir birçok insan. Ben öyleyim. Siz öyle misiniz mesela? Sen yorganın altına mı saklanırsın? Ne yaparsın? Gözünü kapatıp uyur musun? Senin ben genişliğini... Sen ne yaparsın? Gider bakarsın demiş adam. Adam. Sen pis. Neyse. Sen ne yaparsın?
O daha korkutucu değil mi bu arada?
Ulan korkutucu da. Yorgan daha korkutucu. Düşünsene bak. Diye bir ses duydun. Gece evde yalnız başınasın. Daha yeni bir tane hecinle teyze gelip surata yapmış. Kapatmışsın yorganı. Bir anda böyle ses yakınlaşmaya başlıyor. Bir anda yorganın yanından geliyor. Daha kötüsü yorganı hafifçe kaldırıyor. Bir bakıyorsun John Lennon. Oo, hoş geldin abi. <laughs> Ya ne bileyim, Allah korusun. Sonuçta John Lennon da bir hayalet. Tehlikeli.